Merhaba 5. sınıflar. Bu dersimizin konusu bir çokluğun yüzdesini bulma. Biz günlük hayatımızda bu yüzde hesapları ile ilgili cümlelerle aslında karşılaşıyoruz. Örneğin bir yolun %40'ını gitmiş diyoruz. Gömleğe %20 indirim olmuş diyoruz. Veya maaşına %70 zam oldu diyoruz. İşte biz bugün bu cümlelerle ilgili hesaplamaları yapmaya çalışacağız. Bakalım bir çokluğun yüzdesini hesaplarken ne yapacakmışız? Bir çokluğun belirli bir yüzdesini hesaplamak için çokluğun birim kesir kadarını hesapladıktan sonra bu miktar kesrin payıyla çarpılır. Aslında burada bize demek istediğine bir çokluğun kesir kadarını bulma değil mi? Bir çokluğun kesir kadarını bulmayla bir çokluğun yüzdesini bulma birbirine çok benziyor. Nasıl benziyor? Hemen örnekler yardımıyla buna bakalım mı? Şimdi 200'ün %40'ı kaçtır diyor. 200'ü yazdım. 200'ün %40'ını hesaplayacağım. Peki %40'ı ben nasıl yazıyorum? 40 bölü 100 olarak yazıyorum değil mi? Yüzdelerden hatırladığımız kadarıyla. Şimdi ne demişti? Öncelikle birim kesir kadarını hesapla demişti. Birim kesir kadarını hesaplamak için ne yapmam lazım? Çokluğumuzu paydasına bölmem lazım. Yani 200 bölü 100 yapacağım değil mi? Zaten bu bölme işlemlerini kolayca yapıyorduk. Ne oldu? 2 oldu. Sonra şimdi biz birim kesir kadarını bulduk. Sonra bu miktar kesrin payı ile çarpılır diyor. Payı kaçtı? 40'tı. Dolayısıyla 2 çarpı 40 yaparsam eğer 200'ün %40'ının 80 olduğunu bulmuş oluyorum. Bir örnek daha yapalım. 300'ün %60'ı kaçtır diyor. 300'ün %60'ı değil mi? %60'ı ben nasıl yazabilirim? Pardon, tekrar aynısını yazdım. 60 bölü 100 olarak yazabilirim değil mi? Şimdi ne yapacağım? Öncelikle birim kesirini bulmak için paydasını bölmem lazım. Yani 300 bölü 100 yapıyorum. Sıfırlar gitti. 3 kaldı. Şimdi ne yapacağım? Bu miktar kesrin payıyla çarpılır demişti. Yani 3 çarpı 60 yapacağım. 3 kere 6 18, 0 da koydum. Yani 300'ün %60'ı da 180'miş diye kolayca bulmuş oldum. Bu sayfamızda bize küçük bir ipucu vermiş. İşlem kolaylığı için yüzdelik ifade sadeleştirilebilir diyor. Şimdi ilk örneğimi sadeleştirmeden yapacağım. 500'ün %50'si kaçtır diyor. Yani 500'ün 50 bölü 100'ünü hesaplamaya çalışacağım. Ne yapacaktık? Paydaya bölecektik. 500 bölü 100, sıfırlar gitti 5. Sonra pay kısmıyla çarpıyorum. 5 çarpı 50'den 5 kere 5 25, 0 da koydum. Ne olmuş oldu? 250 olmuş oldu. Şimdi buralarda hep sıfırları sadeleştirdik. Yani sıfırlarla bölme işlemini kolayca yaptık. Peki şimdi 80'in 25 bölü 100'ünü hesaplamam lazım. Burada 80'i direkt 100'e bölemem değil mi? O zaman ne yapacağım? Buradaki yüzdelik ifadede sadeleştirme yapacağım. İkisini de eğer 25'e ve 25'e bölersem payı ve paydayı ne olur?
Pay kısmında 1 ve payda kısmında 4 kalır. Artık ne yaparım? Birim kesrini hesaplamak için paydaya bölebilirim. 80 bölü 4 ne çıkar? 20 çıkar. Zaten 1 ile çarpacağım. Zaten bu da birim kesirdi. 1 ile çarpmama bile gerek yok. Dolayısıyla hemen neyi bulmuş oldum? 20'yi bulmuş oldum. Buradan sadeleştirme yaparak. Buna da bakalım. 15'in %20'si diyor. 20 bölü 100. Buradan 15'i 100'e bölemem değil mi? Dolayısıyla hemen sadeleştirmelerime bakmam lazım. Öncelikle 10'a böldüm. Bu tekrar sadeleşir. 2'ye de bölünür pay ve payda. Ne olur? 1 bölü 5 kalır. Bakın artık sadece birim kesri kaldı. Dolayısıyla 15'i direkt 5'e bölersem 15'in %20'sini 3 olarak hesaplamış olurum. Şuraya baktım. 125'in %40'ı kaçtır diyor. 125'in %40'ı kaçtır? Ne yaparız? Yine bu şekilde sadeleştirmelerimizi yaparız. Payı ve paydayı 2'ye böleriz. Burada 2, yani pay kısmında 2 ve payda da 5 kalmış olur. Daha sonra ne yaparız? 125 bölü 5. Bakın daha kolay oldu. 125'i 5'e bölersem 25 çıkar. Sonra payla çarparım. 25 çarpı şöyle yapalım. 2'den ne olmuş olur? 50 olmuş olur. Bu sayfamızda da yine 4 adet sorumuz var. İlk sorumuz şöyle: 800 kilometre yolun %16'sını giden bir yolcu kaç kilometre yol gitmiştir diyor. 800 kilometre yolun 16 bölü 100'ünü hesaplamamız isteniyor. Burada yine payı ve paydayı 4 ile sadeleştirebilirim. Ne olur? 4 bölü 25 olur değil mi? Dolayısıyla artık biraz daha kolay bulabilirim. 800'ün 4 bölü 25'ini hesaplayacağım. Bu arada şunu da yapabiliriz. 800'ü öncelikle 4 ile çarpıp daha sonra da 25'e bölebiliriz. Yine aynı sonucu elde ederiz. Şimdi bakalım. 800'ü hemen burada 25'e bölelim. 3 kere 25 75. Çıktı. Ne kaldı? Burada 5 kaldı. 50'nin içinde 25 2 defa. 2 kere 25 50. Çıktı 0 0 kaldı. Yani 32. 32'yi de ne yapacağım? 32'yi de 4 ile çarparsam eğer kaç kilometre yol gittiğini bulacağım. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. Demek ki toplamda 128 kilometre yol gitmiş olduğunu bulmuş oldum. 140 sayfalık kitabın %25'ini okuyan Okan'ın geriye okuyacağı kaç sayfası kalmıştır diyor. Bu sefer geriye kalan sayfaları soruyor. Şimdi 140 sayfalık kitabın 25 bölü 100'ünü bizden istiyor. Öncelikle, sonra da geriye dediği için 140'tan bulduğumuz miktarı çıkarmamız lazım. Şimdi %25 aslında bakarsanız nedir? Bakın %25'i ben sadeleştirdiğimde 25 ile Neyi buluyorum? 1 bölü 4'ü buluyorum. %25 aslında bir çokluğun çeyreği anlamına da geliyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi ne yapacağım artık? Birim kesrini buldum. Yani birim kesir olarak bıraktım. Ne yapacağım? Paydaya böleceğim 140'ı 4'e böleceğim. 4 kere 3 12 çıktı 2 kaldı. 0 aşağı indim. 5 kere 4 20 çıktı 0 0 kaldı. Dolayısıyla 35 sayfasını okumuş. Peki bize geriye kalanı soruyordu. Dolayısıyla ne yapacağım? 140'tan 35'i çıkaracağım. O da ne olur? Bu şekilde 105 sayfa okumadığı sayfa sayısı kalmış olur. Diğer sorum şöyle: 250 TL'lik bir gömleğe %48 zam yapan satıcı gömleği kaç TL'den satmıştır diyor. Şimdi 250 TL'lik gömleğin 48 bölü 100'ünü öncelikle hesaplamamız lazım. Yine şunları 4'e bölelim. 4'e bölersek eğer ne olur? Burası 12, burası 25 olur. Şimdi ne yapıyorum? 250'yi 25'e bölüyorum. Ne olur 250'yi 25'e bölersem? 10 olur değil mi? Peki onu sonra ne yapacağım? 10 çarpı 12 yapacağım. Yani 12 çarpı 10'dan 120 TL. Bu ne? Bu yaptığı zam. Şimdi %48 zam yapmış. Peki gömleği kaç TL'den satar diyor. Dolayısıyla ben bu yaptığı zamma neyi ekleyeceğim? Kendisini de ekleyeceğim ki gömleği kaç TL'den sattığını bulalım. Dolayısıyla 2 5 daha 7, 1 2 daha 3. O zaman gömleği zamlı fiyatından 370 TL'ye satmış olacak. Diğer sorum şöyle. 2100 TL'lik bir tablete %10 indirim uygulanmıştır. Tabletin indirimli fiyatı kaç TL'dir diyor. Burada ne yapacağım? 2100 TL'nin öncelikle 10 bölü 100'ünü bulmalıyım. Burasını sadeleştirdim. Ne kaldı? Bu şekilde birim kesrini hesaplayacağım şekilde kesir kaldı. O zaman ne yapacağım? 2100'ü ben 10'a böleceğim direkt. Ne olur? Sıfırlar gitti. 210 TL kaldı. Bu yaptığı indirim. Tabletin fiyatı 2100 TL idi ve 210 TL indirim yapmış. Bakalım kaça satacakmış? 0, 0'dan 1 çıkmaz. Buradan bir 10'luk aldım. 10'dan 1 çıktı, 9 kaldı. Buradaki gitmişti. Buradan bir daha 10'luk aldım. Dolayısıyla 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. Burada 1 kalmıştı. Dolayısıyla 1890 TL'ye tableti satmış olacak. Bu sayfadaki sorumuz şöyle. 720 gramlık bir çerez karışımının %25'i badem, %15'i fıstık, %20'si fındık ve geri kalanını ceviz oluşturmaktadır. Buna göre karışımdaki badem, fıstık, fındık ve cevizi hesaplayalım demiş. Şimdi karışımımız 720 gramlık bir karışım. Öncelikle badem miktarını bulmak istiyorum. Ne yaparım? %25'ini hesaplarım değil mi? Bu da nedir? 25 bölü 100'üdür.
25 bölü 100'ü kaçta kaçıdır demiştik. Sadeleştirirsem eğer 1 bölü 4'üdür. Dolayısıyla ne yapıyorum? 720'yi direkt 4'e bölüyorum. 720'yi 4'e böldüğümde kaç çıkar? 180 çıkar. Dolayısıyla 180 gramı neymiş? Bademmiş derim. Bademi hesapladım. Peki %15'i fıstıkmış. O zaman yine 720'nin nesini hesaplayacağım? %15'ini hesaplayacağım. O da 15 bölü 100'dür. Eğer 5 ile sadeleştirirsem payla paydayı ne olur? 3 bölü 20 kalmış olur. Peki 720'yi ben 20'ye bölersem ne olur? 36 olur. 36 ile de ne yapmam lazım? 3'ü çarpmam lazım. O da 108, şöyle 108 gram ne olmuş olur? Fıstık olmuş olur. Bu da fıstık miktarı. Fıstığı da çözdük. %20'si de fındıkmış. Bakalım yine 720'nin %20'sini de fındık için hesaplayacağız. Bu 20 bölü 100'dür. O da kaçta kaçıdır? Sadeleştirirsem bir de 2 ile sadeleştirirsem ne olur? 1 bölü 5'idir. 1 bölü 5'ini hesaplamak için 720'yi ne yaparım? 5'e bölerim. 720'yi 5'e bölersem kaç çıkar? 144 gramı da ne olmuş olur? Fındık olmuş olur. Peki ne demişti bize? Geri kalanı da ceviz oluşturmaktadır. Şimdi burada %25 bademden oluşmuştu. %15 fıstıktan oluşmuştu. %20 fındıktan oluşmuştu. Bunları eğer toplarsam kaç yapıyor? %60 yapıyor değil mi? %100'den ben %60'ı çıkarırsam cevize kaç kalmış oluyor? %40'lık bir kısım kalmış oluyor değil mi? Dolayısıyla cevizi hesaplamak için 720'nin %40'ını hesaplamam gerekiyor. O da 40 bölü 100 olur. 40 bölü 100'ünü hesaplamak için yine 2 ile 2 ile sadeleştirebilirim. 2 bölü 5'i olur. O halde 720'yi 5'e bölerim. Burada bölmüştüm. 144 çıkar. Sonra da ne yaparım? 144'ü de 2 ile çarparsam ceviz miktarını da bulmuş olurum. 144'te de 2'yi çarptım. 288 gramı da ceviz olmuş oldu. Böylece ne yapmış olduk? Karışımdaki çerez miktarlarını ayrı ayrı hesaplamış olduk. Dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.